Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Rütbeli serimizin 6. bölümünü çekiyoruz. Bugün ultisiz bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayayım şöyle uzatmadan. Arkadaşlarımızın hepsi Facebook'tan geldi beyler. Facebook'ta odamızı paylaşıyorum. Hepsi geliyorlar sağ olsunlar. Beyler açıklama linkinden Facebook sayfamızı beğenerek videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve videolara katılmak için de açıklama linkinde gene Facebook profilimi ekleyerek odalarıma gelebilirsin yani. Yani Facebook profiline ekle, odalara gel. Videoya katıl. O videoyu görmek için de Facebook sayfasını beğen. Bu kadar basittir yani abi. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayınız diyeyim. Ve şöyle başlayayım beyler. Aynen şöyle. Güzelce. Ses birazcık açık ama neyse artık. Beyler ultisiz oynayacağız. Ultisiz iyi aslında. Ultim bitmedi. Hediye kutusunda falan ultim var. Yani hala ulti var beyler bende. Ama kullanmak istemiyorum şu anlık. Hani böyle oyuna pek girdim de yok zaten. Oğlum 330 mu takmış o? Yoksa karakter şey mi yani? Anlayamadım ben onu. Neyse abi dur. Abi bak HK gibi ya. Tek atıyor silah. Gerçekten çok güzel hasar falan. Bak nakit dükkanında satılacak abi bu silah, tamam mı bak. Gider direkt alırım yani. Ya bundan sonra silahım şu silah yani, öyle diyeyim abi. O silah, şu silah, bu silah. Arkadaşın hayatına kimse karışamaz yani. Yani birisi şu birisi şunu giyer, birisi bunu giyer. Herkesin hayatına kimseler karışamaz yani. Bir de sokak röportajlarında böyle mutluluğun formülü nedir diyor. Tamam mı? Adam soruyor. Adam mı kadın mı ne işte her ne boksa diyor soruyor. Mutluluğun formülü nedir diyor adama, yaş adama. Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin diyor böyle. <laughs> O da baya, onda da baya bir gülmüştüm yani beyler. Tamam onu aldık. Abi silah sekmesi de yok aslında silahın fazla, biliyor musunuz? Silaha gösteriyorum. İnanmıyorsunuz abi. Abi ultisiz de sarıyor be. Harbi diyorum sarıyor bak. Yani hani böyle bak, aha gördüm. Kerrat. HK ile alacağım. Az siktir çizecektim. Az.
Adamsın adam.
Bak noktaya basıyorum, bu çıkıyor noktaya. Klavye gene şey oldu ya. Oyundan çıkıp girmem lazım da. Çıkamayacağım <laughs> oyundan. Zaten video çekmek için giriyorum beyler. Dur, nereden sıktı o? Oğlum ateşler kaplamış buraya. Az siktir, çıkamadım, pusmuş. <laughs> Pusmuş ya. Ağlayacağım şimdi. Dur. Abi görüyorum silahın coolluğuna bak silahın ya. Altın böyle silah. Zengin işi böyle. Tam zengin işi var ya. <laughs> Adam silah bile altın yapmış. Ölse. Allah'ım yarabbim. Utanmasa mermisini de altın yapar. GG oldu Bekir. Reskelin abimize canınız sağ olsun falan filan. Inter Milan abi. Dur abi, dur abi. Gözlerim kaşınıyor. Gözlerim kaşınıyor ulan. Abi şuna baksana bak, bir dakika dur. Şuna baksana. Tam bir zengin silahı bak. Gerçekten tam bir zengin silahı yani. Hani görmemişin parası olmuş derler yani. Tam öyle bir şey yani beyler. Silaha baksana abi. Tam bir zengin silahı. Zengin silahı değil de ne yani abi. Bana açıkla abi bunu. Şuraya bir bomba atayım, giremesinler şuradan. Çıkamasınlar. Şuraya yardım edelim, gidelim buraya. Dur, tek kaldık kardeş. Ses 2'ye alalım. Dur, ses şeyde tamam. Abi ben onu vurdum ilk başta. Ben nasıl öldüm? Ya oyun adam mı lag anlayamadım ki ya. Onu benimle kara bilir. Sen ne bileceksin diyor. Allah. Oyun atmasın. Ha tamam. Bir dakika bir dakika. Lan oyun aşağı indi. Oyun aşağı indi, video kapandı lan. Yani açtım videoyu, tamam neyse. Üzülürdüm ha video gitmesin. Zaten zar zor video çekiyoruz. Onu vursam güzel olurdu baya. Hadi bir quick. Öldü o. Kazım Karabekir. Kuru Reis. Ve tayfası. Öpen adamlar. Dur reis, dur reis. Dur, iki kişi kaldık.
Onu da aldı o. Ya siktir ya abi, bak böyle bir anda şey olamıyor ya. Yapamıyorum abi böyle. Yani ne diyeyim, imleci kontrol edemiyorum abi ya. Akıyor bu gece maşallah. <laughs> Diyor yani Ekrem Reis. Abi Ekrem Reis'i bilmeyen bilmiyorum ya. Ekrem Reis'i bilmeyenler ılıktır yani, öyle diyeyim. Ekrem Reis candır ya. Akıyor bu gece maşallah. Abi efsane ya. Allah ben orada yerler oğlum onlar. Dur. As gözümü toz kaçtı diyeceğim. Evde nasıl toz kaçacak gözüme ya. Yok burada kimse. Dur şuradan gelenleri alalım. Bak ya. 330 mu lan o? Değilmiş, tam karakteri varmış galiba sadece. Adamsın lan. Adamsın lan sen, dur. Asiktir, yanlış yerden girdim. Yanlış yere indim. Yanlış yere indim ya. Abi yanlış yere indim ya. Allah belanı vermesin. Abi ya. <laughs> Yanlış yere indim ulan. Dur abi şu B2'den gidelim ya. Aleykümselam. Abi var ya gözlerim kaşınıyor yalnız aşırı derece. Şuradan bir bomba atayım şuraya. Ondan sonra B2'ye gireyim mi abi? Kasa kasa. Kasa kasa elma. Mantımı yerse. Arkadaşım öpen adam. Oğlum burada değil miydi bu? Bravo bravo. Oğlum buralarda bir yerlerde o ya. Nereye gitti o? Gördün mü? Buralarda bir yerlerde diyor sana. Sen hala. Neyse hacı ya. Takımımızın birincisiyiz yani. Yani anlatabiliyor muyum babacığım ya? Abi ben üst kodunu seviyorum gerçekten. Yani rütbeli de üst kodu güzel gidiyor. Efsane sarıyor diyeyim yani. Dur abi. Video ise selam söyle demiş. Arkadaşımız güzelce istemiş yani. Hamza kardeşimize selam olsun. Barışcan kardeşimize selam olsun. Şuraya bir bomba. Şuraya bir daha bomba. Geri çekil, geri çekil. Allah belanı vermesin seni. Geri çekil ulan. Şuradan bir vurduğumu düşünsene ya. Çok güzel olur. Efsane olabilir yani. Olabilir dayı. Onu benim...
Onu niye atıyor? Ben ne edeyim? <laughs> Adam seninle mi uğraşacağım deyip adamı odadan attı lan. Allah'tan aldım ha. Helal lan Bekir. Bekir adamsın. Adam kendi karşıdaki adamı restleyecektim ya. Böyle bir şey yok ya. Olamaz ya. Şuradaydı lan adam. Nerede? Ya abi bak zıplaya zıplaya giriyorsun ya. Yapacağınız için hayvan gibi şey yapıyorsunuz şimdi bak. Canımı sıktırttırtmayın bana yani şimdi yani. Anlatabiliyor muyum? Helal lan Bekir. Şimdi helal. Beko yazayım. Abi ya. Bundan sonra bir gireyim duş alayım şöyle bir. Rahatlayayım böyle, işten yeni geldim. Saat kaç? 1 oldu herhalde, bilmiyorum da. Gecenin kaçı gözler caklandı diyor. Bende de öyle ya. Oğlum sen ölmüyorsun bir ya. Seni var ya öldüreceğim yalnız çocuk ya. Seni öldüreceğim ya. Çık oradan dışarı. Kim var orada? Dur, kim var orada? Vay affetmiş. Sen inanmıyorum alacağına senin ama bilmiyorum. İnşallah alırsın kardeş. Senin karakterin ne Pedro? Adam da arkanda pusuyor herhalde. Hadi resle resle. Ha onu al resle. La rest la rest. Ele alın 10K diyor. Ya sus ya sus. Sesi 1 2 3 açtırtma bana şimdi. Bilmiyorum, sesi açınca konsantre oluyorum biraz yani beyler. Buradan geliyor. Ne dedim abi? Abi bak arkamdan gelmiş, ben görmedim ki onu. Ben onu görmedim ki. Haksızlık yani. Adam arkamdan gelmiş, haksızlık yani abi. Haksızlık değil de ne? Size anlat yani şimdi bana bunu. Bana bunu anlat kardeşim. Evet. Bir evet yazacağım ya. Anlaşıldı.
Olumsuz. Tamam.
Oğlum Deli Demir.
Anlaşıldı.
Habire ölüp duruyorsunuz çocuğa ya. Aha tepede adam var. Bekir ölmedi. Ölmeseydin iyiydi ya.
Zıplama ağzına sıçayım, zıplama. Bekir. Benle gel. Şimdi bak, el nasıl çevrilir? Her zamanki gibi izleyin ve görün beyler. İzleyin ve görün.
Tamam. Anlaşıldı.
Ele alacağız abi. Bütün takım, Allah belanı vermesin senin.
Olumsuz.
O bombayı bize atan var ya, mal oğlu. Bak abi bir şey demeyeceğim diyorum bak. Ya kardeşim niye böyle itlik yapıyorsun ya? Şurada adam mı var lan? Kaçtı o, gel. Gel bir EK yerleş, gel gel. Beni takip et, nerede?
Birliği bozmayın. Beni takip edin. Beni takip edin. Beni takip edin.
Dur. Niye ben alamadım onu? Niye ben alamadım kardeş?
Sessiz.
Hani IQ mu?
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Düşman görüldü. Anlaşıldı.
Bak şimdi bizim bazeden çıkacağım.
Tamam.
O adamları oradan alacağım beyler. Hassiktir. Bütün ve burada bütün beni o adam sandı herhalde. Gel de böyle sövme yani şimdi. Gel bombaya uç yani sen.
Anlaşıldı.
Ben niye gittim orada bombaya uçtum ya? King Reisler nerede bu? Ben şuraya gireceğim. Abi şöyle rastgele hani görmeden sıkacağım ya.
Anlaşıldı.
Efsane olur la. Böyle. Bilmiyorum ya. Niye efsane olur deyip duruyorum ben. Adam interneti Irak'tan çekiyor diyor. Oradan buraya nasıl kablo uzatmış ya? Böyle bir mantık yok ya. Allah'tan adam çıktı ya. Yoksa çok beklerdik yani böyle. Az bir tespih çevireyim şöyle. Vay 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 vay. Yorulmuşum la. Şimdi bak.
Birliği bozmayın. Birliği bozmayın. Beni takip edin. Bombayı yerleştirin. Takip edin. Takip edin. Beni takip edin.
Abi sakso diyorsun. Hayır. Hayır kardeş. Hayır, Ramazan ayındayız. Oğlum bana atma şu bombayı. Bana atıyorsun bombayı ya. Adamın silahı sekmiyor lan. Şuna bak. Görüyor musun beyler? Adamın silahı sekmiyor be. Sakso yazdı çocuk, ona giriyor millet. Abi girsenize içeriye. Hadi hadi Bekir. Al siktir işte. El gitti abi. Al el gitti ya.
Al işte. Yaptığını beğendin mi? Hı? Yaptığını beğendin mi kardeş? Hani ne sinir ediyorsun bak, saat gecenin bu saati olmuş bak. Neyse beyler, sağlık olsun. Videomuza like atmayı unutmayınız beyler. Like atmak demek beni sevindirmeniz demektir yani. Sevindirerek daha iyi videolar çıkarmam lazımdır yani. Budur yani beyler. Budur yani beyler, söyleyeyim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.